Arkadaşlar, Eskişehir'den selamlar sizlere. Değerli arkadaşlar, şimdi ben şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Öncelikle insan kendine nasıl değer verdiğini anlarsınız. Ya da ben hani kendime nasıl değer veriyorum? Bazen soruyorum kendime, hani bir Ömer Doğu olarak. Şimdi değer nedir? Para karşılığı olan bir şey mi yoksa manevi karşılığı olan bir şey mi arkadaşlar? Yani bir saygı gerektirmek değer midir? Veya bir davranışın karşılığı değer midir? Hep sorgulamışımdır bazen böyle. Tabii ki de şimdi şöyle bir şey var. Ahlaki yapımızdan gelen değerlerimiz var bizim. İşte büyüklerimizin elini öpmek gibi, saygı duymak gibi veya başkalarının fikirlerine onaylamasak, kabul etmesek, karşı çıksak bile saygı duymamız gibi. Şimdi değer, kendine değer veriyor musun öncelikle? Ben hep sorguladım, kendime nasıl değer verebilirim? Kendime nasıl değer verebilirim ben acaba? Bir, özgüvenim var mı? Bir işe girişme yap. Bir işe girişebiliyor muyum? Bir şey sahip olabiliyor muyum? Başarı sağlayabiliyor muyum? Hayatımda şöyle sorguladığım zaman bir sürü üniversite bitirmişim. Başarı sağlamışım. Üniversite sınavı kazanmışım. Hani iş güvenliği sınavı kazanmışım. KPSS'den puan almışım. Atanamamışım ama başarı sağlamışım. Hani bir kendime değer, özgü bir şeyler katmışım. Şimdi herkes diyecek ki arkadaşlar, 4 milyon insan var. KPSS'den başarı sağlıyor arkadaş. Senin kriterine göre. Ya da 70 alan herkes KPSS'den başarı sağlamıştır. Peki kendine değer vermekle neden bahsediyoruz peki arkadaşlar? Arkadaşlar, kendinize değer verdiğiniz zaman çevrenizdeki insanlara şöyle bir mesaj veriyor olmanız lazım. Ben varım. Bu hayatta yaşıyorum. Senin yanındayım. İstesen de istemesen de senin hayatında varım. Ve bu hayatta devam ediyoruz beraber demektir. <laughs> Ne kadar zor bir şey değil mi? Gülümseyebilirsiniz ona. Yoldan geçen bir insana diyorsunuz ki ben sizin hayatınızda varım. Ben sizinle beraber yaşamak zorundayım. Ve bu ülkede yaşıyorum. Bu mahallede, bu caddede, bu sokakta, bu şehirde. Allah Allah. <laughs> Şöyle düşünüyorum ben. Bir insana bunu deseniz belki adam size dayak atar. Veya siz ona dayak atarsınız. Şiddet gösterirsiniz. Farklı bir şey sunmamız lazım arkadaşlar.